Bismillahirrahmanirrahim. Mana bu suv quyimiz Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği organize eden merhum Hacer Uysal, İsmail Uysal ve kızları Fatma Yapa içme su hayratı Fatih Uysal tarafından yaptırılmıştır. Allah razı olsun. Mana bu el bilan çalışan pompamız. Mana bu ham elektrik bilan çalışan pompamız. Mana bu yerden depomuza su varıyor. Bu ham üç ming litre su depomuz. Mana bu yeri hem abdest yeri ve hem de soydaşlarımız ihtiyacını alıyorlar. Bu su kuyu Yeke Pette obasında açıldı bugün. Allah bu hayratı öz dergahına kabul etsin. Teşekkür, sağ olun.